Evet arkadaşlar. Anneme hazırladım diyecekken düştü tablet. Neyse. Bak. 26 dakika olmuyor işte. Neyse, şimdi olur inşallah. Evet arkadaşlar, anneme bir şey hazırladım ve annem dedi ki aynı videolardaki gibi. Bakın. Şöyle bir şey hazırladım. Sivas, Amasya, Mardin, İstanbul, sonra gezme, ev, tatil, şuraya da köy yazdım. Annem daha çok köyü sevdiği için çünkü. Gezmeye şöyle hayır dedi. Bakın arkadaşlar, şurayı görüyorsunuz. Şuraya hayır dedi. Sonra ev yazıyor. Eve de hayır dedi. Yani evde kalmaya da hayır dedi. Tatile de hayır dedi. Tatile. Sonra arkadaşlar Sivas'a gitmeyecektik. Zaten Sivas'ı dedim. Hayır dedi ona da. Şimdi işaretliyorum zaten. Amasya'ya da hayır dedi. Mardin'e de hayır dedi. İstanbul'a sayılır. Ama köy onu sevdiği için annem. Bir de köyü hepsini büyük yazdığım için, annemin sevdiğini bildiğim için köyü öyle yazayım dedim. Belki seçmez dedim. Dur bir de boyayayım da. Şöyle. Annemin işi köy. Köy de köy. Bıktım şu köyden ya. İstemiyorum, ben kendi köyüme gitmek istiyorum ya. Ne köymüş ya. Bu arada arkadaşlar, benim köyümün adını yazacağım şu an. Siz de yorumlar inşallah açıksa ona yazarsınız. Neyse. Bizim köy. Heh.
Evet arkadaşlar, bizim köyün adı Demirci Mahallesi köyü. İşte bu Demirci Mahallesi'ne köyüne hiç gitmek istemiyorum. Ve şu anki yazdığım yani şuraya da ortaya yazdım. Zıva köyü. Yani Zıva. Ve arkadaşlar ben Tirebolu'da yaşıyorum. Peki siz nerede yaşıyorsunuz? Köyünüz neresi? Onu yazın. Yani yapasım geldi böyle, yazın. Göreyim. Görüşürüz. Abone at. Ama istersen abone ol. Like 10 tane istiyorum. Hiç istemiyorum. Yani siz bilirsiniz. Yorumda 1200 tane isterim. Tirebolu'da yaşıyorum. Zıva köyü, Demirci Mahallesi köyü. Böyle yazın mesela. Ama kendi köyünüzü yazın. Bir de kendi yaşadığınız şehri, ili yazın. İlçeyi yazın. Şehri veya ilçeyi. Nerede yaşıyorsanız artık. Görüşürüz.